Merhaba Şahsenem.
Merhabalar.
Uzun zamandır yoksunuz ortada.
Evet.
Bugün Babar Medya Haber Caddesi'nin misafirisiniz, ödül alacaksınız. Doğru mu?
Evet, Haber Cadde'nin Caddenin Yıldızları ödül törenindeyiz.
Ama bir de Divan Kulüp'tesiniz. Divan kulüptesiniz. Divan bunun adı. Divan Kulüp nasıl, beğendiniz mi?
Vallahi şimdi biz single çalışması yaptık. Single'ımız bugün Caddenin Yıldızları ödül töreninde yılın en iyi single çalışması olarak yer alacak. Şu anda ekibim de arkada. Murat Alfan'la çalıştık. 12 sene sonra Şahsenem müziğe dönüş yaptı. Ve bundan sonra her ay bir single, bir klip müjdesi var bu arada.
Peki seni şimdi yaşları küçük olanlar büyümüşlerdi. Seni kimden nasıl tanıyacaklar onların ilk parçan?
O bu gece gelecek.
Gözyaşları.
Beni hatırlıyorlar zaten.
Onu söyle bakalım.
Benim şarkılarımı gelecek kuşaklar da okudu.
O eski şarkı söyle bize bir kure.
O bu gece gelecek, hasret sona erecek, söyler bana kuşlar, o bu gece gelecek. Ve hala unutulmayan klasikler içerisine giren şarkım.
Çekiç Medya'dan yapıyorsun.
Dönülmez yollarımı, kararsız günlerimi, şu garip hikayemi, gözyaşlarım anlatır. Nakaratını söylüyorum. Sana ağlayan kimdi? Seni kim candan sevdi? Ne hale düştüm şimdi, gözyaşlarım anlatır.
Teşekkür ederim.
Bunun aslında cover'ı da geliyor. Çok ünlü bir sürpriz isimle düet yaptık.
Tamam. Teşekkür ederim.